Nilüfer Hanım. Küçük kızınızdan halen haber yok. Önceleri ben de kafama takıyordum. Ne yapacaksın? Vicdan işte. Ama sonra şapkamı önüme aldım. Düşündüm kendi kendime. Dedim ki genco o yolunu seçmiş artık. Ne yapabilirsin ki? Zincire vurup odunluğa mı bağlayacaksın? Bunu yapsam bile bir yolunu bulur kaçar dedim.
Hülya! Buyurun efendim. Kahve getir. Tabii efendim.
Nilüfer. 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 Sen beni dinliyor musun? İşittin mi beni?
Ne?
Güzel. Güzel. Bu halini seviyorum işte senin.
Günaydın. Müsaadenizle babacığım.
Nereye?
Gün almaya Mercan'ın yanına.
<laughs> İyi, iyi. İşte böyle eğer beni dinlerseniz bu evde ne kavga, ne gürültü, ne huzursuzluk hiçbir zaman olmaz. Değil mi Nilüfer?
Onun kafayı iyice gitmiş baba. Müsaadenizle.
Ellerini sabunla sonra.
Mezar uyanmadı mı daha?
Uyandı.
E gelsin de bir konuşacağım onunla.
Ne konuşacaksın?
Ya burada bir çay içelim dediler. Tamam dedim. Çıkardılar ama yani.
Ben sana demedim mi ha?
Ben sana demedim mi? Ha? Niyesini niçin anlattım sana değil mi? Duydun beni değil mi? Duydun. Anladın mı beni? Anladım. Daha ne ikide bir karşıma çıkarıyorsun?
Günaydın baba.
Günaydın kızım. Bak kızım, tamam nişanlısınız. Hani görüşmek, konuşmak hakkınız. Ama bu traktörün arkasına hani kulağıma geldi, hoşuma gitmedi yani.
E biz arabasındaydık. Araba bozulunca yolda kaldık ondan.
Ya neyse işte. Ya sen de anan da anladın beni değil mi?
Evet baba. Şey, birazdan gelecek.
Sebep?
Gün almaya gideceğiz Yıldırım nikah için. Uzatmayalım diye. O da çok hassas bu konuda.
Ha, hassas. Hem de nasıl?
Karı.
Ya tamam, ben ne desem boş zaten. Kendimi paraladığımla kalıyorum. Ama beni de bir ana doğurdu. Bana da yazık, bana da.
Buyur buradan. Selam Ce- e, Cemil Bey.
Aleykümselam.
Mercan'la gün işi için
Kapıdan olmaz öyle şeyler. Gel bir çayımızı iç.
gecikmeseydik biz.
Çayımızı iç.
Ay ben senin çayını. Tabii içelim.
Gel bakalım. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun baba.
Teşekkürler Mercan.
Afiyet olsun.
Bak delikanlım. Mercan sessiz, sakin, başı önde bir kızdır yani.
Ya ateş edersem,
Et diye buradayım.
ya seni vurursam?
Kader.
Kuzu kuzu indireceksin zaten.
Komik bir şey mi söyledim?
Ha, yok. Ee, öyledir evet. Sizin dediğiniz gibidir.
Sen nasıl bir hayattan çıktın geldin, hani bunları tahmin etmek zor değil. Ben de bilirim o hayatları. Biz de geçtik yani o yollarla. Ama dedim ya işte Mercan böyle başı önde mazbut bir kızdır. Pek bir şey bilmez. Kapalı bir kızdır yani, anladın mı?
Anladım. Evet.
Sen hareketlerini biraz oğa uydur. Bu daha kolay olur yani.
Tabii.
Gezme tozma işleri var ya, onları diyorum yani. Anladın mı?
Anladım, evet. Tabii.
Çayını iç.